Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz oyuncaklar açacağız ama buna videoda karar vereceğim. Victoria'nın kalpli yumurtasını mı açsam acaba? Arkada da emoji yumurtalarımdan var. Hmm, bunlardan mı açsam? Burada da Victoria'nın yumurtası var. Bundan mı açayım ki? Hiç karar veremedim. Burada böyle çok güzel bir evim var. Ben bunu çok beğenerek aldım. Eğer bunları nereden aldım izlemek istiyorsanız buradaki i işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar miniş ve cicibicilerim var. Hmm, onlara göre bir şey açayım. Ben bu güzel evimi açacağım. Bunu dokuz liraya almıştım. Diğerini açsam acaba? İşte en sevdiğim emojilerden biri. Bunu açacağım. İlk önce bu evi açalım. Ben bunu dokuz T L'ye aldım. Acaba nasılmış? Çok güzel bir evimiz var. Böyle kapıları açılabiliyor. Bu da açılabiliyormuş. Böyle. Çok beğendim. Bence bu tam cici bicilere göre. Deneyelim hatta. Evi kapatalım. Bakın cici biciler içeri girebiliyor. Şimdi bu küçük minişimi deneyelim. Bu gökkuşağı serisinden. Yanında bir tane arı miniş de çıkmıştı. Bu da girebiliyor. Ama büyük minişler belki giremez. Kapı onlara göre e, küçük olabilir. Buna vücudu sığar ama kafası e, biraz büyük, o yüzden sığmaz. Ama yine de çok güzel bir ev. Şimdi hemen en sevdiğim emoji yumurtamı açıyoruz. Acaba bundan ne çıkacak? Ben bu yumurtalara bayılıyorum. Açtım. Yumurtamı sallayalım. İçinden sesler çıkmıyor ama çok ağır. Bunlardan dört tane kalıp çıktı. Aa, oyun hamurları da çıkmış iki tane. Bakın tombiş tombiş koymuşlar. <laughs> Bir tane çok tatlı, gözleri simli olan bir tane sticker çıktı. Sanırım hasta olmuş. Oyun hamurlarımdan bir tanesini açacağım. Yeşil renkte olanını seçtim. Aa pardon, yeşil açacağım. Hemen açayım. Yumuşaktır umarım.
İşte yumuşacık hamurum. Çok yumuşak. Rengi de çok güzel. Kalıplarla deneyelim. Yıldız kalıbımla deneyeceğim. Çok güzel bir yeşil yıldızımız oldu. Bakın. Ben bunun adını zehirlenmiş yıldız koyacağım. <laughs> Aa, burada bir tane de çok tatlı bir kelebek varmış. Kelebeği de deneyelim. Kelebeğim de hazır böyle. Biraz ince yaptığım için tam kalıbın şeklini alamadı. Ama yine de çok güzel bir kelebek. Diğer kalıplar da böyle. Ağaçlı ve balıklı. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.